Yahudi Merkez Konseyi Başkanı Josef Schuster, Müslümanların yoğun olarak yaşadığı semtlerde geleneksel Yahudi kıyafetleri ve kipa ile dolaşılması konusunda uyarıda bulundu.
I don't think that it is a no-go area for Jews.
Schuster, Yahudilerin korkarak kendilerini saklaması gerekmediğini ve birçok Yahudi kurumunun iyi korunduğunu belirtti. Ancak problemli bölgelerde, özellikle çok sayıda Müslümanın yaşadığı semtlerde Yahudilerin kendilerini belli eden kipa giymelerinin ne kadar doğru olduğunu düşünmek gerektiğini söyledi. Schuster'ın uyarısını ve korkusunu anlayışla karşıladığını söyleyen Müslümanlar Merkez Konseyi Başkanı Aiman Mazyek ise büyük şehirlerdeki sosyal gerilimlerin İslamlaştırılmasını eleştirdi.
Zulassen, dass unsere Gesellschaft von Extremisten, die nur das Ziel
Daha önce konsey başkanı olarak Müslüman gençlerin Yahudilere yönelik saldırılarını kınadığını ve mesafe koyduğunu söyleyen Mazyek, sorunlu semtler ve Müslüman kavramlarının yan yana getirilmesinin yanlış anlaşılmalara neden olabileceğini vurguladı.
Gemeinsam stehen wir für ein weltoffenes, herzliches Deutschland.
İslam'ı iyi anlayanların Yahudi düşmanlığı dahil her türlü ırkçılığın günah olduğunu bildiğini söyleyen Mazyek, Yahudilere yapılan saldırının topluma yapılmış olacağını kaydetti. Mazyek ayrıca Yahudi ve Müslüman karşıtlığıyla eş zamanlı olarak mücadele edilmesi çağrısında bulundu.
Glaube ich, umso wichtiger und diese Trennung immer wieder vor.